うあ oh. oh. olmadı be Umut. Başaramadım. Sen misin? Korkmuyorsun değil mi? A -a. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Piriler berber iken, develer teller iken, Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Kaf dağının arkasında, karanlık bir ormanda, tepe göz adında bir canavar yaşamış. Bu canavar, ailelerinden çaldığı çocukları, bir güzel yermiş. Anneler ağlar, babalar hiçbir şey yapamazmış. Çünkü tepe göze ne kılıç ne de ok işlemezmiş. Ya! Derken bir gün kardeşi tepe göz tarafından kaçırılan bir çocuğun canına tak etmiş. Yemiş mi onu? Kardeşini mi? Hı Yemeden yetişmiş. Ya! Tepegöz büyük bir kahkaha atmış. Şimdi seni ve kardeşini hapur hupur yiyeceğim demiş. Yemesin abi kurtarsın kardeşini. O da öyle yapmış. Ateşte kızdırdı. Sivri bir demiri Tepegöz'ün tek gözüne kardeşiyle bir olup sokmuşlar. Ve Tepegöz'ü birlikte öldürmüşler. Gel bakalım Devran. Gidiyoruz. At şunu oğlum. Hadi. Hadi Serp aç şunu. Aç şunu. Serp aç şunu. Ulan bir kere de doğru zamanda arayın. Doğru zamanda. Hepiniz mi aynı olursunuz ya? Hepiniz mi? Mert, Mert, Mert aç şunu. Hadi Mert, aç Mert. Kusura bakma müdürüm. Aradığınız bir şey şu an... Mert, Mert, Mert! Mert. Bu <laughs> konuda her şey! Anam mı almış sıra? <laughs> Ulan iyice kanka olduk ha. <laughs> Umut. He? Efendim evlat. Umut. Harbi harbi gideceksin. ...beni kardeşin sanmaya başladın. Fotoğraf. Devrem ne diyorsun anlamıyorum bak. Ben şimdi gidiyorum. Arabaya kadar gidip geleceğim. Ben gelene kadar... ...sakın öleyim deme. Ne yaptın? Ömer tamam. Ya öteki? O kaçtı, kurtardı kendini. Nasıl lan? Zelen, ne oldu? Bu kadar bile dertken yani, bir de elinden mi kaçırır? Ben değil babam. Sarp denen o çocuk kaçırdı elinden. Ben işini bitiriyordum. Sarp geldi buldu beni. Polisin işini o bitirmek istedi. Ama sonra polis Sarp'ı vurdu kayıplara karıştı. Nerede şimdi? Yanında mı? Çabuk ver şunu Davut! Orada mısın? Geliyorum baba. Anlatacağım her şeyi.